29. deneme 1. soru. İnsanın kan dolaşım sistemine ait durumlarından hangileri lenf sisteminde görülmez diye sormuş bize. Birinci öncüle baktığımızda ne diyor? Solunum gazlarını taşıma. Arkadaşlar solunum gazlarını taşıma sadece kime aittir? Kan dolaşımına ait olan bir özelliktir ya da görevdir. Bunu ne yapar? Kan dolaşımında bulunan al yuvarlar gerçekleştirir ya da solunum gazları ne yapar? Kan plazmasına çözünerek taşınabilir. Lenf sisteminde herhangi bir şekilde arkadaşlar oksijen ve karbondioksit gazı ne yapmaz? Taşınmaz. Dolayısıyla birinci öncüldeki durum lenf sisteminde görülmez. İkinci öncüle bakalım. Bağışıklıkta etkili olma diyor. Arkadaşlar lenf sisteminde biliyorsunuz B lenfositler ne yapardı? Olgunlaşırdı. B lenfositler özgül bağışıklıkta yer alan nelerdi? Hücrelerdi. Ayrıca arkadaşlar lenf sisteminde yine lenf düğümlerinde mikroorganizmalar ne yapar? Süzülerek etkisiz hale getirilir ki yine bağışıklık hücreleri ne yapabilirler? Kan dolaşımından lenf sistemine tekrardan geçebilirler. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Lenf sisteminde görülebilen bir durum. Üçüncü öncüle baktığımızda damarların doğrudan kalbe bağlanması diyor. Kan dolaşımında arkadaşlar biliyorsunuz atar damarlar var. Atar damarlar ve toplar damarlar ne yapar? Kalp ile bağlantılıdır. Toplar damarlar kalp ile bağlantılıdır. Ancak lenf sisteminde arkadaşlar biliyorsunuz atar damar olmayacak ve lenf sistemini pompalayan kalp gibi bir yapı yok. Lenf sisteminde lenf kılcalları var. Bir de lenf toplar damarları var. Bu damarlar hiçbir şekilde nedir arkadaşlar? Kalp gibi bir yapıya bağlanmayacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülde ne yapmıyorum? Lenf sisteminde görülmez diyorum. Yani 1 ve 3. öncüldekiler lenf sisteminde görülmez ama ikinci öncül lenf sistemine ne yapar? Görülüyor arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? C 1 ve 3 seçeneği olacaktır. C seçeneği. 29. deneme ikinci soru. Aşağıda dışarıdan gelen bir uyarıya tepki verme sürecine görev yapan nöronlar ve sinaps boşluğu gösterilmiştir. 1 ve 3 nolu gösterilen yapılar nöronlar, 2 ise ne olacaktı? Sinaps boşluğu. Sinaps boşluğu. Buna göre şekilde verilen nöronlar ve sinaps ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar şekle baktığımızda reseptörler dışarıdan gelen uyarıyı ne yaparlar? Algılarlar. Uyarıyı algılayıp kime verirler arkadaşlar? Duyu nöronlarına verirler. Dolayısıyla 1 numaralı nöron hangisidir? Duyu nöronu. 2 numaralı yapı neydi? Sinaps bölgesiydi. 3 numaralı nöron ise kimi uyarmış arkadaşlar? Efektör organı yani tepki organı uyarmıştır. Dolayısıyla 3 numaralı nöron da hangisi olacaktır? Motor nöron olacaktır.
Evet, seçenek öncülere bakalım. 1 numaralı nöron, 1 numaralı nöron duyu nöronu, 3 numaralı nöron ara nörondur diyor. Yanlış olacak arkadaşlar. 3 numaralı nöron ara değil motor nöron olacak. Çünkü efektör organla ne yapmış arkadaşlar? Sinaps yapmıştır. Ara nöronlar efektör organla ne yapmaz arkadaşlar? Sinaps yapmaz. Kim yapacak? Motor nöron yapacak. O yüzden 3 numaralı nöron ara nöron değil ne olacaktır? Motor nöron olacaktır. İkinci öncüle baktığımızda 2 numaralı bölgedeki impuls iletim hızı, yani sinapslardaki impuls iletim hızı nöronlardaki impuls iletim hızından daha yavaştır diyor. Doğru arkadaşlar. Çünkü nöronlarda uyartı iletimi nasıl olacak arkadaşlar? Elektrokimyasal olacak. Ancak sinapslarda sadece kimyasal olacak. Yani nöronlarda elektriksel olarak oluştuğu için impulslar biliyorsunuz arkadaşlar. Ne olacaktır? Sinapstaki kimyasal iletime göre daha hızlı gerçekleşecektir. O zaman ikinci öncülümüz ne olacaktır? Doğru olacaktır. Üçüncü öncüle bakalım. Bu sinirsel yolda iki farklı nöron tipi görev yapar. Evet doğru arkadaşlar. Biri duyu nöronudur, diğeri nedir? Motor nörondur. Evet. Seçeneklere baktığımızda 1 ve 3, C, özür dilerim. D2 ve 3 D şıkkı nedir? Bizim doğru seçeneğimiz olacaktır. 29. deneme 3. soru. İnsan vücudunda aldosteron hormonunun yetersiz üretimi sonucu oluşan hastalık ve bu hastalığın yol açtığı durum aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? A seçeneğine baktığımızda tetani hastalığı diyor, ağrılı kasılmaya neden olur diyor. Tetani hastalığı arkadaşlar parathormon eksikliğinde ortaya çıkar. Parathormon eksikliğine bağlı olarak kandaki kalsiyum ne yapar? Azalır. Kalsiyum kaslara yeteri kadar kalsiyum alınamadığı için ne olur? Ağrılı kasılmalara sebebiyet verebilir. O zaman bu aldosteron hormonu ile alakalı bir durum değil. B seçeneğine baktığımızda Addison hastalığı arkadaşlar aldosteron eksikliğine görülen bir hastalıktır. Düşük kan basıncına neden olur. Evet bu doğru olacak çünkü arkadaşlar aldosteron hormonu eksikliğinde ne olacak? Addison hastalığı ortaya çıkacak. Aldosteronun görevi neydi? Aldosteron kandaki sodyum ve potasyum gibi minerallerin miktarını ayarlardı. Şimdi bu aldosteronun yeteri kadar üretilmemesi sonucunda bu denge bozulacak ve vücutta fazla minerali vücut dışarıya atmak için ne yapacak? Bol miktarda kişiler idrara çıkacaklar ve bol miktarda su kaybedecekler. Su kaybettiklerinden dolayı kişilerde ne olacak? Düşük kan basıncı ya da düşük tansiyon hastalığı ortaya çıkacak. B seçeneği bizim doğru cevabımız olacak. Diğerlerine de bakalım yine. Akromegali arkadaşlar bazı kemiklerin orantısız büyümesi. Akromegali arkadaşlar büyüme hormonu olan STH'ın yetişkinlik döneminde fazla salgılanması sonucunda ne yapar? Ortaya çıkan bir hastalıktır. Bu STH hormonuyla alakalı bir durum.
D seçeneği hipertiroidizm diyor, yüksek kan basıncı. Arkadaşlar hipertiroidizm ise kana normalden fazla TSH salgılanması sonucunda tiroid bezinin fazla uyarılması ve kana fazla miktarda tiroksin hormonu geçmesine bağlı olarak ne yapar? Ortaya çıkan bir durumdur. O yüzden TSH ile alakalı bu. E'ye baktığımız zaman kretinizm, zeka geriliği diyor. Bu da arkadaşlar tiroksin hormonunun yeteri kadar salgılanmamasıyla alakalı bir durum. Kretinizm özellikle arkadaşlar biliyorsunuz tiroksin hormonu metabolizmayı hızlandıran bir hormondu. Eğer bu hormon yeteri kadar salgılanmazsa özellikle çocuklarda ne olur? Metabolizma yeteri kadar çalışamaz ve kişinin beyin gelişimi falan yavaşlar. Bunun sonucunda zeka geriliği ne yapabilir? Ortaya çıkabilir. Yani E seçeneğindeki durum ise tiroksin hormonunun eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, cevabımız B seçeneği Addison hastalığı ve düşük kan basıncı olacaktır. 29. deneme 4. soru. İnsan gözüne ait özelliklerinden hangileri loş ortamda görmeyi sağlar? Birinci öncüle baktığımızda ne diyor? Koni ve çubuk reseptörlerinin sarı benekte bulunması. Arkadaşlar koni ve çubuk reseptörleri zaten sarı benekte bulunuyor. Yani bu loş ortamda da ışıklı ortamda da ne yapar? Görmemizi sağlar. Özellikle çubuk reseptörleri gece daha net görmemizi sağlarken koni reseptörleri nedir arkadaşlar? Gündüzün renkli cisimleri ne yapmamızı sağlar? Algılamamızı sağlar. Yani bunun loş ortamda görmeyi sağlamasıyla bir alakası yok. Neyin? Bu iki reseptörün de sarı benekte bulunmasın. Dolayısıyla ben birinci öncüyü almayacağım. İkinci öncüle baktığımda çubuk reseptörlerinde üretilen rodopsin miktarının ne diyor bize arkadaşlar? Artması diyor. Rodopsin arkadaşlar çubuk hücreleri tarafından üretilen bir tür proteindir. Ve bu moleküller arkadaşlar loş ortamlarda ışığı algılayarak elektrik sinyaline ne yapar? Dönüştürür. Bu sayede göz ne yapar? Işığa çok daha duyarlı hale gelir ve loş ortamda görmeyi sağlar diyoruz. Evet, ikinci öncülümüzü doğru kabul ediyoruz. Üçüncü öncüle bakalım. Çubuk reseptörlerinin sarı beneğin merkezinde bulunması. Arkadaşlar sarı beneğin merkezinde çubuk reseptörleri bulunmaz. Koni reseptörleri bulunur. Ayrıca çubuk reseptörlerin yani ortada bulunması ya da kenarda bulunması loş ortamda görmeyi sağlar demeyeceğiz. Çünkü çubuk reseptörleri etraftadır ve ne yapar? Etrafa yayılmış haldedir ve göze giren birçok ışığı algılamak için nedir? Özelleşmiş hücrelerdir diyoruz. Evet. Yani reseptörlerdir diyoruz. Dolayısıyla üçüncüyle ne yapmayacağız? Yine kabul etmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, cevabımız ne olacaktır? Yalnızca 2 Bursa seçeneği.
29. deneme 5. soru. Aşağıda verilen şekilde diz ekleminde bulunan bazı yapılar harflendirilerek gösterilmiştir. Evet arkadaşlar, harflere bakalım. R nereyi gösteriyor? Kişinin kas dokusunu gösteriyor bize. T'ye baktığım zaman arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Kasları kemiklere bağlayan yapılar nelerdi? Tendonlardı. Kemikleri kemiğe bağlayan yapı ise neydi? Ligamentti. O zaman buraya baktığımızda, şekile baktığımızda şuradaki kası kemiğe bağlayan, şu alttaki kemiğe bağlayan yapı ya da şuradaki diz kapağı kemiğine bağlayan yapı hangi yapıdır arkadaşlar? T yapısı. O zaman bu T yapısı ne olacaktır? Tendon olacaktır. M'ye baktığımızda M neyi neye bağlamış? Kemiği kemiğe bağlamış. Dolayısıyla M'de ne olacaktır? Ligament olacaktır. Evet. R kas olacak. T tendon olacak. M ise ligament olacak. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? C seçeneğidir. 29. deneme 6. soru. İnsan vücudunda hormonlar iç ve dış çevreden gelen uyarılara göre sentezlenir ve salgılanır. Buna göre hormon salgılanmasında faktörlerinden hangileri etkilidir? Birinci öncüle baktığımızda ne diyor bize? Kanda bulunan diğer hormonların miktarı. Evet arkadaşlar, kanda bulunan diğer hormonların miktarı başka endokrin bezleri uyararak oradan hormon salgılanmasına ne yapabilir? Neden olabilir. Mesela örnek verecek olursak TSH hormonu nereden salgılanır arkadaşlar? Hipofiz bezinden salgılanır, ön hipofizden salgılanır ve tiroid bezine etki eder. Tiroid bezi ne salgılar arkadaşlar kana? Tiroksin hormonunu salgılar. Yani tiroksin hormonunun salgılanması için TSH hormonunun kanda belli bir seviyeye ne yapması lazım? Gelmesi lazım. Birinci öncülümüz ne oldu? Doğru oldu. İkinci öncüle bakalım. Kanda bulunan glikoz, su ve mineral miktarının hormon salgılanmasına etkili mi? Evet, etkili. <clears throat> Örnek verecek olursak su miktarı azaldığı zaman vücuttaki kandaki su miktarı azaldığı zaman kanın ozmotik basıncı artar ve buna bağlı olarak ne olur arkadaşlar? Hipofiz bezinin arka lobundan kana ADH hormonu salgılanır ve böbrekleri etki ederek suyun geri emiliminde rol oynar. Evet, suyun miktarı ADH hormonunun miktarı ne yaptı? Veya ADH'ın salgılanmasını uyardı. Yine glikoza baktığımız zaman arkadaşlar ne yapar glikoz? Kanda arttığı zaman hemen pankreas uyarılır. Pankreastan insülin salgılanır ve kan şekeri tekrardan ne yapar? Eski haline getirilir. İkinci öncülümüzde ne yaptık? Doğru kabul ettik. Üçüncü öncüle baktığımızda sinir sisteminin endokrin sistemi uyarması. Evet, bu da doğru olacak arkadaşlar. Çünkü özellikle bazı sempatik sinirler ne yapacaklar? Böbrek üstü bezlerinin öz kısmını uyaracaklar korku ve heyecan gibi durumlarda.
Bu öz bölgesinden kana hangi hormonların salgılanmasını sağlayacaklar? Adrenalin ve nöroadrenalin hormonlarının salgılanmasını sağlayacaklar. Yani sinir sistemi gitti. Nereye uyardı arkadaşlar? Böbrek üstü bezinin öz bölgesini uyardı ve oradan ne salgılandı? Hormon salgılandı. Dolayısıyla 3. öncüle ne yapacağım? Doğru kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 E seçeneği olacak. 29. deneme 7. soru. Karaciğerde üretilen safra sıvısının bileşenleri ve işleviyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci öncüle baktığımızda ne diyor bize? Sadece su ve safra tuzlarından oluşur diyor safra sıvısı. Yanlış olacak arkadaşlar. Safra sıvısının içerisinde ne olacak? Safra tuzları olacak, safra pigmentleri olacak, bilirubin gibi, kolesterol olacak, fosfolipidler olacak. Dolayısıyla sadece su ve safra tuzlarından ne yapmaz? Oluşmaz. O yüzden birinci öncül yanlış. İkinci öncüle baktığımızda yağların mekanik sindirimini ince bağırsakta devam ettirir. Zaten safra sıvısının özelliği neydi arkadaşlar? İnce bağırsağı boşaltılır biliyorsunuz. Safra kesesi koledok kanalıyla 12 parmak bağırsağına ne boşaltır? Safrayı boşaltır ve safra 12 parmak bağırsağında ve ince bağırsakta ne yapar arkadaşlar? Yağların mekanik sindirimini sağlar. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncüle baktığımızda mide asidini nötralize eden hidroklorik asit içerir diyor. Arkadaşlar hidroklorik asit ne yapmaz? Safra sıvısının içerisinde bulunmaz. Hidroklorik asit mideden salgılanan bir nedir arkadaşlar? Maddedir diyeceğiz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru olmayacaktır. Evet, cevabımız arkadaşlar yalnızca 2 B seçeneği olacak. Deneme 29 8. soru. İnsan kanında bulunan albümin, globulin ve fibrinojen proteinlerine ait özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Arkadaşlar bu üç proteinin üretildiği yer neresidir? Karaciğerdir ve karaciğer tarafından üretildikten sonra kan dolaşımına ne yapar? Verilir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle baktığımızda bağışıklık sistemine görev yapma diyor. Arkadaşlar albüminin görevi neydi? Albümin kanın ozmotik basıncını düzenlerdi. Ozmotik basıncı düzenlerdi. Globulinler bağışıklık sisteminde görev alacaklar. Hatta bunlar immünoglobulinler var. Bunlar antikor, bir çeşit antikor arkadaşlar. Fibrinojenler ise ne olacaktır? Kan pıhtılaşmasında görev yapacaktır. Dolayısıyla bağışıklık sisteminde görev yapan hangisi olacak? Globulinler olacak. Diğerleri olmayacak. İkinci öncüldeki ifade nedir? Ortak değildir. Kan plazmasında bulunma, evet biraz önce de ifade ettik. Bu üç protein de karaciğer tarafından üretilir ve nereye arkadaşlar taşınır? Kan plazmasına taşınarak orada görev yapar. Evet. 1 ve 3. öncüldeki ifadeler her 3 protein çeşidi içinde ne olacaktır? Ortak olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği.
Deneme 29 9. soru. Bir nörona A, B ve C anlarında verilen uyarıların şiddeti aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu uyarıların etkisiyle oluşan impulslar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi ben grafiğe baktığım zaman uyarı şiddeti A ile gösterildiğinde nedir? Eşik değerde bir uyarı verilmiştir nörona. B kısmında uyarı şiddeti nedir arkadaşlar? Eşik değerin üzerindedir. C şıkkında ise eşik değerin biraz daha nedir arkadaşlar? B'ye göre üzerinde bir uyarı şiddeti verilmiştir. İmpuls iletim hızı öncülere baktığımızda ne diyor? İmpuls iletim hızı A eşittir B eşittir C. Arkadaşlar uyarı şiddetinin artması impuls iletim hızını ne yapmaz? Etkilemez. İmpuls iletim hızını ne etkiler? Miyelin kılıfın varlığı etkiler. Akson çapı etkiler değil mi? Dolayısıyla ne olmayacak? Uyarı şiddeti impuls iletim hızına etki etmeyecek. Dolayısıyla A eşittir B eşittir C ifadesi ne olacaktır? Doğru bir ifade olacaktır. Yani impuls iletim hızı üçünde de ne olacak? Aynı olacak. İkinci öncüle bakıyorum. Ne diyor bana? Oluşan impuls sayısı C, B, A'dır. Arkadaşlar oluşan impuls sayısı dediği şey şu. Beyne ne ya da bir bu uyarılan nöronun diğer nörona ya da artık nereye uyarı götürüyorsa oraya götürdüğü nedir? İmpuls sayısıdır. Şimdi bize şöyle diyor. Eğer ben çok sıcak bir cisme dokunduğumda bu cismin çok sıcak olduğunu algılıyorum değil mi? Ya da biraz daha ılık olduğunu algılayabiliyorum. İşte bunu algılama sebebim beyne gönderilen nedir arkadaşlar? İmpuls sayısıdır. Dolayısıyla uyarı şiddetinin fazla olması beyne daha fazla impuls gitmesine neden olacak ve ben sıcaklığın şiddetini bu şekilde ne yapacağım? Algılayacağım. Dolayısıyla ben ne kadar çok uyarı verirsem oluşan impuls sayısı da o kadar fazla olacaktır. O zaman C'de en fazla impuls sayısı, B'de orta dereceli, A'da ise en az ne olacaktır arkadaşlar? İmpuls sayısı oluşacaktır. O yüzden ikinci öncümle ne oldu? Doğru oldu. Üçüncü öncüle baktığımda impuls şiddeti C büyüktür, B büyüktür, A'dır diyor. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Şimdi impuls şiddeti dediğimiz şey şu. İmpuls şiddeti aslında eşik değerle alakalı bir durum. Eşik değerin altındayken sinir hücresinde hiçbir şekilde aksiyon potansiyeli oluşmaz. Ancak eşik değer ve üzerindeki bir uyarıyla uyardığımda ben sinir hücresini ne yapar? Bu sinir hücresi tüm gücüyle tepki verir. Yani burada bir aksiyon potansiyeli meydana gelir. Mesela yan tarafta şöyle bir şey gösterelim size arkadaşlar. Örnek veriyorum. Sinir hücresine ben Bir uyarı verdim. Eşik değerde bir uyarı verdim. Sinir hücresinde ne oldu? Bir impuls oluştu. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Ben başka bir zaman diliminde uyarı şiddetini artırarak tekrardan sinir hücresini uyardım. Burada yine bir aksiyon potansiyeli oluştu. Uyarı şiddetini iyice artırdım. Yine bir aksiyon potansiyeli oluştu ve impuls oluşumu gerçekleşti. Doğru mu? Arkadaşlar aksiyon potansiyeli neyi verecek bize buradakiler? İmpulsun şiddetini verecek. Yani impuls şiddeti ne olacak? C'de, B'de ve A'da eşit olacak. Yani impulsun şiddeti uyarının şiddetiyle nedir? Doğru orantılı değildir. Alakalı değil. Yani nasıl uyarı verirsem ver, eşiklerin üstündeki uyarılardan bahsediyorum. Hepsinde ne olacaktır? İmpuls şiddeti eşit olacaktır. Yani ya hep ya hiç prensibi. Tamam. Dolayısıyla bizim arkadaşlar ne olacak? Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 29. deneme 10. soru. İnsan kulağında bulunan aşağıda verilen yapılardan hangisi ses titreşimleri frekansının artırılmasını sağlar? Yani gücünün artırılmasını sağlar diyor. Frekansı daha fazla frekansta ses titreşimlerinin iletilmesini sağlar. Şimdi kulak zarına baktığım zaman kulak zarı ne yapar arkadaşlar? Dış kulaktan almış olduğu ses titreşimleri iç kulağa aktarır. Burada herhangi bir şekilde artırma söz konusu değil. B seçeneğinde orta kulak kemiklerinin görevi zaten neydi arkadaşlar? Ses titreşimlerini artırırlardı, yükseltirlerdi. Doğru mu? Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de yine bakacağız. Yarım daire kanalları arkadaşlar bunlar vücut dengesiyle alakalı, sesle bir ilgisi yok bunun. Yuvarlak pencere arkadaşlar nerede bulunur? Timpanik kanalın son kısmında bulunur ve timpanik kanalda oluşan sıvıdaki dalga titreşimleri ne yapar arkadaşlar? Yok olmasına neden olur. Bu frekansı ne yapmaz zaten? Artırmayacak. Oval pencere dediğimiz orta kulak ile iç kulak arasında bulunur. Orta kulaktaki orta kulak kemiklerinden almış olduğu ses titreşimleri nereye gönderir arkadaşlar? Salyangoza gönderir. Dolayısıyla burada da herhangi bir şekilde frekansın artırılması söz konusu değil. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Orta kulak kemikleri B seçeneği olacak. Deneme 29 11. soru. İnsan solunum sistemi homeostaziyi korumayla ilgili işlevlerinden hangilerine sahiptir? Birinci öncüle bakalım. Kanın pH değerini düzenleme diyor. Evet arkadaşlar, kandaki karbondioksitin nedir? Akciğerlere geçme sonucunda biz akciğerlerden ne yapacağız? Karbondioksit nefes vermeyle dışarıya atacağız ve kanın pH değerini ne yapmış olacağız? Düzenlemiş olacağız. Biliyorsunuz karbondioksit kanın pH'ını düşen bir neydi? Maddeydi. Birinci öncülü doğru kabul ediyorum. İkinci öncüle bakalım. Oksijeni hücrelere taşıma. Arkadaşlar bu yanlış bir ifade çünkü solunum sisteminde ne olur?
Akciğerler falan var, doğru mu? Şimdi solunum sistemine baktığımızda oksijeni hücrelere taşıyan nedir? Aslında oksijeni hücrelere taşıyan al yuvarlardır, doğru mu? Yani kan dolaşımıdır. Dolayısıyla oksijeni hücrelere taşıma bir öncelikle dokulara taşıma dolaşım sisteminin bir görevidir. Solunum sisteminin görevi değildir arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülü ne yapıyorum? Doğru kabul etmiyorum. Üçüncü öncüle baktığımızda ne diyor bize? Karbondioksit vücut dışına verme. Evet, nefes vermeyle zaten birinci öncülde ifade etmiştik. Karbondioksit ne yapıyoruz? Vücut dışarısına veriyoruz arkadaşlar. Evet. 1 ve 3 solunum sisteminin, 2 dolaşım sisteminin görevidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 1 ve 3 C seçeneği olacak. Deneme 29 12. soru. İnsan böbreğine yer alan bir nefron ve toplama kanalı boyunca ilerleyen mineral maddelerin kana geri alınmasında hormonlardan hangileri etkilidir? Birinci öncüle baktığımızda ADH diyor. Arkadaşlar ADH suyun geri emiliminde mi görevli? Minerallerin olmayacak, suyun geri emiliminde görevli. Dolayısıyla birinci öncülü almayacağım. İkinci öncülde parathormon var. Evet arkadaşlar, parathormon kanda kalsiyum miktarı azaldığında salgılanır ve böbrekleri etki ederek kalsiyumun geri emiliminde görev yapar. Doğru olacak. Aldosteron hormonuna baktığımız zaman yine neydi? Sodyum ve potasyumun böbreklerden nedir arkadaşlar? Geriye emiliminde görevi olduğunu söyleyeceğiz aldosteronun. Evet arkadaşlar, 2 ve 3'teki hormonlar ne yaparlar? Mineral maddelerin kana geriye alınmasında görevli olacaktır. Cevabımız D seçeneği 2 ve 3 olur.